Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 20 Kasım 2020 Cuma. Merkez Bankası'nın haftalık politika faizini %10,25'ten %15'e çıkardığı dünkü kararın ardından piyasalar yeni dönemi anlamaya, bu kararı sindirmeye çalışıyor. Hepimiz bu kararın artıları ve eksileriyle beraber piyasaları yeniden şekillendireceğinin farkındayız. Bazen piyasalarda yatırımcı olmanın inceliklerinden biri de rüzgara karşı yelken açmamak, akıntıya karşı kürek çekmemek. Dünkü programda da ifade ettim. Bu faiz kararı piyasa beklentisinin üstünde, fiili faizin %0,25-25 baz puan üzerinde de olsa daha önceki geç likidite penceresindeki %14,75'lik faizi %15'e çıkaran sembolik bir artışmış gibi de görünse aslında piyasaları önümüzdeki birkaç ay içerisinde doğrudan etkileyecek en önemli iç dinamik. Merkez Bankası bugüne kadar hükümetin gölgesinde, güdümünde bir anlamda farklı bir para politikası icat etmeye çalışan hükümetin telkin ve talimatlarıyla hareket ediyordu. Burada da yine hükümetin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir faiz için çizdiği bir daire olduğu, sınır olduğu anlaşılıyor. Zira bugün yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanı Erdoğan acı ilacı bu safhada içmemiz gerektiğinin farkındayız diyerek aslında daha önceki politikanın çöktüğünü, damadı istifa eden, Hazine Bakanlığı'ndan istifa eden damadı Berat Albayrak'ın ve kendisinin gece yarısı görevden aldığı Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal'ın günah keçisi olduğunu bir kere daha ilan etmiş oldu. Aynı zamanda zımnen bu politikayı tavsiye eden, talimatını bu konuda hem Albayrak'ı hem de Uysal'ı bu konuda yönlendiren kişi olarak da kendi tezinin de iflas ettiğini ifade etmiş oldu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ancak bunun geçici bir dönem olduğunu ifade ediyor. Bu geçici dönemden benim anladığım yıl sonunda 31 Aralık 2020'de Merkez Bankası'nın resmi döviz kurlarında dolar TL paritesinin karşılığında 8 liranın altında bir sayının görülmesini istiyor. Bu 7 lira 90 kuruş olur. 7, hatta 7 lira 99 kuruş olur ama 8 lirayı geçmesini istemiyor. Çünkü hem milli gelir hesabı açısından hem Türkiye'nin döviz borçları açısından bu 8 lira psikolojik eşiğin üzerine geçildiğinde, yeni yıla 8'in üzerinde başlandığında Ayla Şubat, Mart, Nisan geldikçe daha yukarı seviyelerin olacağını biliyor. Dolayısıyla baskının bir sebebi şu anda piyasayla el sıkışmasının, düne kadar düşman ilan ettikleri, düne kadar dış mihrak, faiz lobisi, Londra'daki dış mihraklar diye ilan ettiği piyasalarla el sıkıştığı tablo aslında Türkiye'nin krizini bitirecek bir tablo değil. Bu bugüne kadar iktisat literatürüne yerleşmiş temel kuralların, teorilerin aksine bir şeyi ispat etmeye çalışırken heba ettiğimiz 120 milyar dolarlık döviz rezervi, yine diğer tarafta hem kurun hem de enflasyonun ve şimdi de faizin yükselmesi, bakın grafikte yükselmesiyle karşı karşıya kaldığımız bir kriz bu, bir çöküş bu. Bu çöküş esnasında bir yılana sarılmak, denizin ortasında kurtulmaya çalışmak için yapılan geçici hamlelerden biri. Bir çiçekle bahar olmaz derken başlıktaki ifadeyle bunu kastediyorum. %15 şu anda bizim politika faizimiz. Yani artık Merkez Bankası haftalık repo işlemleri üzerinden piyasayı fonlayacak ve %15 o diğer geç likidite penceresini ve diğerlerini kapattı. Piyasaya net bir karar verdi. İşte bu yüzden dolarda artık destek noktaları ve direnç noktalarına dikkat ederek hareket edelim. İşte bugün mesela 7 lira 64 kuruşa kadar geldi ama orada hala 7 lira 72 kuruş çok kuvvetli bir direnç. Aşağıda da 7.52 desteği, bunlar bu destekler arasında, destekle direnç noktası arasında gidip geliyor. Aşağıya indiğinde aslında 7.52, 7.49, 7.41 bu dirençle destek noktalarının üzerinde çok hızlı tekrar bugünkü seviyelere geldiğini göreceğiz. O yüzden yeni dönemin stratejisi kademeleri iyi takip et. Bu dar aralıkta alım ve satım kararlarını destek ve direnç noktalarına göre belirle. Bir anlamda aslında bu piyasayla el sıkışan hükümetin verdiği tavizin dolar üzerinde, euro üzerindeki etkisini böyle değerlendirmek lazım. Yoksa dolardan çıkalım, euroları satalım, TL'ye geçelim, mevduata geçelim. Hala mevduat için bugün itibariyle bile reel anlamda kağıt üzerinde bir şey görünse bile bunun doların ve euronun yıllık getirisinin yanında geride kaldığını göreceğiz. Yani bu yıl bittiğinde bu şekilde bitirsek bile sene sonunda doların net %20'ye yakın net getirisi olduğunu göreceğiz. Euro'da da böyle, altında da böyle. Dolayısıyla mevduat faiz, mevduatla ilgili katılım hesapları ile ilgili TL'ye dönük bir hücum şu anda ben bekliyorum. Burada ne olacak? Burada Erdoğan'ın sıcak para bir anlamda baronlarına karşı verdiği tavizle yurt dışından hedge fonlar dediğimiz riski seven, kısa soluklu, kısa vadeli vurkaç yapmak için Türkiye gibi gelişmekte olan piyasalara birkaç haftalığına, bazen de birkaç aylığına girip çıkan sermaye için çok cazip bir faiz ortamı oluştu Türkiye'de.
Biz buna spekülatif sermaye diyoruz. Bunlar girerken de can yakarlar, çıkarken de can yakarlar. Girerken kuru çok hızlı düşürürler. Ama çıkarken de TL varlıklarda çöküşe sebep olurlar. Bu iniş ve çıkışlar esnasında ister TL'de ister dövizde pozisyon olanlar zarar ederler. Bakın nasıl taviz verdiğimizin tablosunu dünyadaki politika faizi tablosu üzerinden bir görelim. Bakın Türkiye dünyada şu anda en yüksek 13. politika faizine sahip ülke. Birinci sırada Venezuela %38,9. Hani şu Venezuela var ya, Maduro'nun yönettiği, %1 milyon enflasyonun olduğu, 8-10 balya Venezuela bolivarıyla gidip bir tuvalet kağıdı alınamayan memleket. Asgari ücretin 2,5-3 dolar olduğu petrol zengini Venezuela'dan bahsediyoruz. Arjantin krizde IMF'ten 60 milyar dolar yardım aldı. Onunla ayakta duruyor. %38 politika faizi var. Zimbabwe %35, Yemen %27, Liberya %25, Surinam %25, Kongo %18,5, İran %18, Haiti %17, Sudan %15,8, Angola 11. sırada %15,5, 12. sırada Sierra Leone, Batı Afrika ülkesi, Sierra Leone %15, 13. sırada da Türkiye %13. Şu %15. Bakın Türkiye %15, Sierra Leone %15, Gana yine Afrika ülkesi biz %14,5, Özbekistan %14. Peki tablonun diğer tarafında hani evet ya bizim bu ülkelerle pek alakamız yok diye yadırgayabilirsiniz ama ben tablonun tamamını da ekrana getiriyoruz. Fakat bizden kat be kat küçük ülkelerin, bakın Ürdün'ün politika faizi %2,5, Katar %2,5, Komorlar %2,45, Libya %3, yani hangi Meksika %4,25, Ermenistan %4,25, Etiyopya %7. Etiyopya'nın iki katı politika faizine sahibiz biz. Tablonun devamında en düşük ülkeler de var. Politika faizinin en düşük olduğu ülkeler de var. Yani bugün bakın en sondan söyleyelim. En sona doğru geldikçe ülkelerin ne kadar düşük faizlerle, hatta eksi faizler olduğunu görüyoruz. İsviçre eksi 0,75, Danimarka eksi 0,6, Japonya eksi 0,1, İsveç 0, İspanya 0, 0 gidiyor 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 0,1. Birleşik Krallık, İngiltere 142. sırada. Polonya %0,1, Amerika Birleşik Devletleri %0 ile 0,25 arasında. Bakın ülkelere bakar mısınız? Yani Bizim Türkiye ile mukayese ettiğimizde Kamboçya'nın %1,5 faiz, politika faizi olduğu bir dünyada şu an biz %15 faiz, Kamboçya'nın 10 katı politika faizimiz var. Bu işler iyiye gittiği için bu faizi ödemiyoruz. Tam tersi işler kötüye gittiği için halk, bakın halka soruldu Metropol'ün son anketinde işinizi kaybetme, gelirinizi kaybetme durumunda önümüzdeki aylarda nasıl ayakta kalabilirsiniz? Bir tablomuz var, onu getiriyoruz ekrana. Bu anketten çıkan sonuç neyi gösteriyor? Türkiye'de çok ağır bir kriz, çok ağır bir işsizlik var. Mevcut birikimlerle geçim sorusu. Gelirinizi kaybetmeniz halinde mevcut birikimlerinize ne kadar süre geçiminizi sağlayabilirsiniz? %39,4'ü, %40'ı hiç sağlayamam diyor. Yani elinde, avucunda, kenarda hiçbir şey kalmamış. %25,5'i 1-2 ay birikimlerimle geçinebilirim diyor. %12'si 3-4 ay geçinebilirim. %7,2'si 5-6 ay, %7,4'ü 7 ay 1 sene, %2,8'i 1 seneden fazla. Yani aslında bugün elindeki birikimlerle ne kadar geçinebileceği sorusuna verilen bu cevaplar öyle zannedildiği gibi halkın cebinde, yastık altında milyar dolarları, altınları, evet vardı bunlar ama bu krizde son 2018 yılı Ağustos ayından başlayarak devam eden ve derinleşen korona salgınıyla daha da kronik hale gelen bu kriz esnasında vatandaş paradan, puldan maalesef tasarruftan mahrum kaldı. Sizlerin sorularından da anlıyorum. 3 kuruşunuz var, 2000 liranız var, onu dolara çevirdiniz. 3000 liranız var, altına, gram altın aldınız, çeyrek altın aldınız. Dolayısıyla burada reel faizde ilk 15 arasına giren, hem reel faizde hem politika faizde, politika faiziniz bu olduğuna göre enflasyonunuzun da üzerine reel faiz veriyorsunuz. Zaten borsadaki coşkunun sebebi de bu. Bu spekülatif sermaye, bu hedge fonlar bizim şirket hisselerimizde, şirketlerin hisselerindeki o ucuzluğu özellikle banka hisselerinde bu ara kullanacak. Bu arada o banka hisselerindeki rally bitti. Yani o banka hisselerinde artık bu saatten sonra tekrar o zirve noktalardan satışlar gelecek. Çünkü %10-20 giden hisseler oldu, 30 gidenler oldu. Bunlar tekrar kar realize edecekler. Bugün bankaları, yarın diğer Biraz daha ucuz kalmış hem fiyat kazanç oranı açısından hem piyasa değerinin defter değerinin oranı açısından ucuzda kalmış şirketlere yönelecekler. Ve bu şekilde geçen hafta 900 milyon dolarlık sıcak para girişi oldu Türkiye'ye. Tahvil ağırlıklı 200-300 milyon doları da net hisse senedi ağırlık olmak üzere bu giriş devam edecek. Çünkü bunlara aslında biz Merkez Bankası üzerinden dün 19 Kasım'da teminat verdik. Dedik ki gelirseniz burada faiz düşmeyecek. Dolayısıyla TL varlıkların cazibesi bir süre daha devam edecek. Erdoğan'ın sözlerinden bunun en azından 8 liraya doğru yaklaşmazsa Aralık ayının pas geçileceğini tahmin ediyorum. Yani Aralık'ta 200 baz puan artırma beklentisi var ama bunu yapmayabilir Merkez Bankası. Yılı %15 politika faize kapatabilir. Çünkü diğer tarafta swap faizlerini de bugün %15'e çıkardı. %13,25'ten. Dolayısıyla sıkılaştırıcı TL faiz isteyenlere dönük teşviklere devam ediyorlar. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu da bugünlerde bu net aktif rasyosu dediğimiz TL kredi vereceksiniz, dövizden uzak duracaksınız, devlete borç vereceksiniz şeklinde serbest piyasa kurallarının tamamen dışında polisiye tedbirler uygulayan BDDK'nın da artık geri adım attığını görüyoruz. Orada da net aktif rasyosu önceki haline dönüştürülecek. Yani bir anlamda kredi mevduat benim mi, kredi kararını da ben veririm diyecek bankalar. Tabii bilmiyorum BDDK Genel Müdür Yardımcılarına kadar karışmaya, şu şirkete kredi verin, bu şirketin kredisini geri çağırın demeye devam edecek mi? Dolayısıyla halkın geçim derdi büyük. 24 Aralık'ta eğer bir faiz molası verilirse yıl bitmeden burada tekrar bir sürpriz yapabilir piyasa 8 TL üzerinde. Kalıcı döviz geliri olmadan, bunlar olmadan asla toparlanamayız. Kalıcı döviz geliri olmazsa bakın 225 milyar dolara çıktı. Tabii bu haftaki kararın etkisiyle önümüzdeki hafta burada biraz gevşeme ve satış olduğunu göreceğiz. Ama tarihi bir rekordur bu. Döviz tevdiat hesapları 225 milyar dolara çıktı. Zaten hükümet bu faiz artışından sonuç alamaz. Kur tekrar kontrolden çıkarsa muhtemelen bu döviz tevdiat hesapları ile ilgili başka tedbirler alacak. Bunun da işaretlerini görüyorum. Ama burada biraz gevşeme olur. Buradan sağlanan dövizle Merkez Bankası'nın o %68'i swap olan brüt 83 milyar dolar döviz rezervinin yaklaşık 57-58 milyar doları, 84 milyar doların %68'inin swap olduğu, emanet dövizler olduğu düşünülürse Merkez Bankası'nın şu yıl sonuna kadar 25 milyar dolar bulması lazım. O yüzden faizi arttırdılar. O yüzden dövizin biraz 8,5 liralardan bugünkü seviyelere gelmesini istiyorlar. Çok aşağıya gitmesine de izin veremezler. Bu sefer ihracat tarafı çökecek. Ama faizin artışının getirdiği iflaslar ve konkordatolar Aralıktan itibaren önümüze geliyor. Risk primi yeniden 400'ün üzerine çıktı.
360'a kadar inmişti. Şimdi 405 civarında bugün 5 yıllık CDS kredi temerrüt takası primimiz. Bu hala çok yüksek. Demek ki piyasa hala verilen sözlerin hukuk ve diğer eğitim ve kamu ile ilgili reformların ne olup olmayacağını merak ediyor. Hukuk güvenliği hala kağıt üstünde. Yani hukuk, adalet, eğitim reformu olmadıktan sonra bu arada biz neye zaman kazanmış olacağız? Tamam, hastanın ateşini düşürdük ama ciddi bir şey tedavisine ihtiyaç var. Hastayı bağışıklık sistemini güçlendirecek, sonra ayağa kaldıracak, sonra yürütecek, hatta koşmasını sağlayacak bir fizik tedaviyi ve rehabilitasyonu içine alan uzun soluklu bir tedaviye ihtiyaç var. Ve peki Türkiye mevcut Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde buna hazır mı? Bir anlamda tek kişinin iki dudağı arasında kararların verildiği, işte Cumhurbaşkanlığı kararıyla şirketlere el koyma yetkisinin tanındığı bir sistemde Cumhurbaşkanına hakaret ettiği için insanların hapse girdiği eleştirebilirsiniz. Eleştiriniz bile hakaret kabul ediliyor. Gazetelerin, televizyonların kapatıldığı, gazetecilerin hapse atıldığı, işte bugün yine avukatlar operasyon vardı, başka haberler vardı. Bütün bunlar neyi gösteriyor? Önümüzdeki dönemde çok ciddi, çok ciddi bir piyasada sınayacak ve bekleyecek. İşte işsizlik oranımız %13,2 de olsa gerçek işsizliğimiz 8 milyon civarında. Bütün bunları düşündüğümüzde ben biraz daha hani kurda böyle afaki rakamlara hep rağbet etmeyin demiştim size. Merkez Bankası oyuna girerse işin rengi değişir demiştim. Yoksa Merkez Bankası oyuna girdiğinde girdi, doğru bir karar verdi ama bir geç kaldı. Treni kaçırdı. Piyasanın gerisine düştü. Piyasa şimdi Mayıs, Haziran'dan bu yana yapılan hataların, kendisine karşı yapılan faullerin intikamını alıyor. Piyasa dediğimiz işte sıcak para, spekülatif sermaye ve bunlara karşı vatandaş feda edilmiştir. Oraya gidecek faiz, Sağlık Bakanı diyor ki bizim diyor ödeneğimiz yok diyor. 77 milyar Sağlık Bakanlığı'nın bütçesi, sadece faize bu sene gidecek para 150 milyar TL olacak. Gelecek yıl 200 milyar TL'den fazla gidecek ve bu faiz artışının 2021-22 yıllarındaki bütçelere de maalesef faiz ödemelerini artırdığını göreceğiz. Vatandaşın cebinden alınan vergiler faiz lobisine aktarılmaya devam edecek. Şimdi son bir yılda verilen krediler %39 artmış. Tüketici kredileri %45, mevduat ve fonlar %42 artmış. Şimdi bu kredilerin faiz artışıyla bu krediler nasıl döndürülecek, nasıl tahsil edilecek? İşte buyurun, inşaat, otomotiv başta olmak üzere dayanıklı tüketim, mobilya, ihtiyaç kredileriyle çevrilen, kredi kartlarıyla çevrilen sektörlerde ciddi satışlar gelecek. Bu arada emlak piyasası, ikinci el otomobil piyasası, kur bu aralıkta kalırsa orada fiyat düşüşlerine hazır olun. Ve yine perakende satışlarda, yine dayanıklı tüketim, mobilya ve beyaz eşya satışlarında yine düşüşler. Krediye hassas olduğu için bu sektörler devam edecek. Hukuk güvenliği hala kağıt üstünde. Avrupa Birliği Aralık zirvesinde AB liderleri müeyyide sinyali verdi Almanya Başbakanı Angela Merkel. Biden'ın ekibinden zaten AB ile müşterek hareket ederek Türkiye'nin Doğu Akdeniz, Kıbrıs, S-400 Rus hava savunma sistemi gibi konular başlıklarda Halkbank konusu olmak üzere İran'la ilişkiler başta olmak üzere Venezuela ile ilişkiler, Venezuela'ya biz gümrük vergilerini sıfırladık. Peyniri dahi oradan gümrüksüz getireceğiz. Dolayısıyla bütün bunlar yeni dönemde o Aralık ayından itibaren fiyatlanmaya başlayacak. Korona salgını devam ediyor. Aşının bir anlamda 3-5 ay yaraya merhem olmayacağı ortaya çıktı. Emtiada da Aralık rallisini altın ve gümüşte bekliyoruz. Dolayısıyla altın ve gümüşte 23,5-24,5 gümüş için onsta, altında da 1850 dolar destek noktalarını takip ettikten sonra 24 ayar altında 440 TL'nin, yine gümüşte 5 lira 90 kuruşun 999 ayar gümüşte önemli bir destek noktası olduğunu unutmayalım. Bitcoin 18 bin doları aştı. Bu teşvik paketi gelmedikçe atıl sermaye para fonlar bu Bitcoin'e kaydılar. Buralarda ben bugünlerde düzeltme bekliyorum ama platinde bir hareket olacak demiştim. İşte yine bugün 960 doları geçti. Bu haftanın en çok kazandıranı platin oldu. Şunun niye söylüyorum bunları? Sadece dolara, euroya, borsaya kilitlenmeyin. Çok alternatif, hatta borsaların içinde çok alternatif hisseler, çok alternatif yatırım araçları, bakir fırsatlar var. Bunları takip edersek ben inanıyorum ki dolarda, euroda, tekrar ediyorum, dolar için 7.52, euro için 8.99, 8.94 destekleri, sterlinde yine 10 seviyesi, frankta da 8 lira 24 kuruş destekleri takip edilirse bunun üzerindeki seviyelerde direnç noktalarını takip edeceksiniz teknik analizden ve satacaksınız. Paniğe gerek yok. Ama şöyle bir şeye de gerek yok. Bu faiz arttı ama hiçbir şey olmaz. Müeyyide gelmedikten sonra, dışarıdan olumsuz bir haber gelmedikten sonra mevcut şartlarda kontrolü sağlayabilecek bir hakimiyet üstünlüğü elde etti Merkez Bankası. Bunu unutmayalım. Zaten problem Merkez Bankası'nın seyirci kalmasıydı, edilgen olmasıydı. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bu dinamikleri dikkate alarak yola devam edeceğiz. Programın sonunda ben verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ediyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımıza gönülden hoş geldiniz diyorum. Desteklerinizle 62 bini de geçtik. Hedefimiz, ilk ara durağımız 65 bin direnci, sonrasında da 70 bine gideceğiz. Beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bana videonun hemen altındaki katıl butonuna tıklayarak ve Patreon üzerinden desteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Hepinize güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Pazartesi yine aynı saatte görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.